aSpor. Şener Özbayraklı Galatasaray'a veda ettiğini duyurdu. Galatasaray'la sözleşmesi sona eren Şener Özbayraklı, kulübe veda ettiğini duyurdu. otuz bir yaşındaki oyuncu, parçalı forma ile sahada görev yaptığım her an terimin son damlasına kadar savaştım, elimden geleni vermeye çalıştım. Fakat veda vakti geldi çattı, dedi. Galatasaray'ın iki bin on dokuzda bonservis bedeli ödemeden kadrosuna kattığı ve iki yıllık sözleşme imzaladığı Şener Özbayraklı, mukavelesinin bitmesinin ardından sarı kırmızılı kulübe veda ettiğini açıkladı. İşte tecrübeli ismin yaptığı o paylaşım. Değerli Galatasaray camiası, iki bin on dokuz yılından bu yana gururla formasını taşıdığım Galatasaray Spor Kulübü ile sözleşmemin sona ermesinin ardından yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Nasıl ki yeni maceralara atılmak futbolun doğasında varsa ayrılıklar da işimizin bir parçası. Ben de kariyerimde yeni bir sayfa açmanın her iki taraf için de daha doğru olacağına inanıyorum. Parçalı forma ile sahada görev yaptığım her an terimin son damlasına kadar savaştım, elimden geleni vermeye çalıştım. Fakat veda vakti geldi çattı. Yönetim kurulu üyeleri ve teknik direktör Fatih Terim başta olmak üzere tüm teknik ekibe, takım arkadaşlarıma, idari kadroya ve kulüp çalışanlarına teşekkür ederim. Saygılarımla.